Su tutmaya başlayan Yusufeli Barajı'nda su seviyesi 78 metreye yükseldi. Ev ve iş yerlerinin terk edilmesiyle anıların da baraj suları altında kalacağı ilçede ortaya çıkan tablo drone görüntülendi.
275 metre gövde yüksekliğiyle Türkiye'nin en yüksek, dünyanın 5. en yüksek barajı Yusufeli Barajı'yla hidroelektrik santrali inşası tamamlandı. Baraj kapaklarının kapanmasıyla su seviyesi 78 metreyi buldu. Artvin'de Çoruh Nehri üzerine inşa edilen baraj 22 Kasım'da su tutmaya başlamıştı. Baraj suları dağlardaki karın erimesiyle Yusufeli sınırlarına dayandı. Ev, yol, köprü ve arazilerin suya gömüleceği ilçe, boşaltılan binalarda geri dönüşüm yıkımlarının ardından hayalet kente döndü.
Çok hüzünlüyüm. Şu anda doğduğumuz, büyüdüğümüz Yusufeli ilçemizin sular altına gömülmesini canlı canlı izliyoruz.
Hatıralarımız, yaşanmışlıklarımız, anılarımız suların altına gömülüyor. Ama devletin yararına olduğu için yapacak bir şey yok.
Proje 558 megawatt kurulu gücüyle ülke ekonomisine yıllık 5 milyar lira katkı sağlayacak. Depolanan suyun potansiyel enerjisi yıllık ortalama 1 milyar 900 milyon kilowatt saatlik elektrik enerjisine dönüştürülecek. Su seviyesinin her gün yükselmesiyle baraja yakın köylerdeki evler ve mahalleler birer birer sular altında kalıyor. Yeni yerleşim yerine taşıma işlemi ise neredeyse tamamlandı. Boşaltılan konutlar ve kamu kurumlarına ait binalar da hurdaları için yıkılıyor.
Göz göre göre suyun altına kalıyoruz ama yukarıda yeni bir ilçe yapıldı. Gerçekten güzel bir ilçe yapıldı. Noksanları var, noksanları tamamlanıyor.
2,3 milyar metreküp su depolama hacmine sahip barajın 29 Mayıs 2023'te elektrik üretimine geçmesi bekleniyor.